Zikrullah, taraf-ı ilahiden bizlere zikredilmesi emrolunan Allah'ın isimlerini lisana getirerek zikretmek, aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini kalbimizde bulmak üzere yaptığımız bir fiildir. Hem sevdiğimizi zikrederiz, hem de Allah'ı unutanları Hakk'ı, Allah'ı hatırlatırız. Çünkü zikrin karşılığı unutmaktır. Nesidir yani, zikir de hatırlamaktır. Öyleyse biz sevdiğimizi zikrederiz ve unutanlara da sevdiğimizi ve Hakk'ın esmasını hatırlatırız. Böyle olunca zikrullah'a gelecek olan kimseler zikrin faziletini ve kaderi kıymetini anlarlarsa ve bilirlerse buradan boş çevirmeyeceklerini, taraf-ı ilahiden boş çevirmeyeceklerini ve onların gönüllerinin arzularını ve muradat-ı hayriyelerinin verileceğini bilmeleridirler. Zira zikredenler zikir meclisinde bulunan Allah'tan mükafatı müsavi alır. Yani zikrullah'a hüsniyetle gelen bir kimse zikredenlere bağışlanır. Onlarla beraber hakkı zikretmiş olur. Çünkü yalnız lisanen zikir olmaz. Kulakla işitmek de zikirdir. Allah, kainatın haliki ve maliki, müstakillen maliki ve haliki, esmasıyla malum, asarıyla meşhuttur. Çok güzeldir, güzeli sever. Allah diyeni mahrum etmez. Zikredeni zikreder. Şükredenin nimetini ziyade kılar. Bizi yoktan var eden, bizi öldüren ve dirilten O'dur. Ha, bize yediren, içiren O'dur. Altımızı küreyi döşedi. Semayı, göğü direksiz üzerimize kaldırdı. Gündüz güneş ile, gece ay ve yıldızlar ile semayı süsledi. Verdiği nimetler saymakla tükenmez. En yüce, en büyük nimetler O'nundur. Her şey O'nundur. Ve bize ihsanı namütenahidir. İşte bu sevgiliyi biz zikrediyoruz. Bu sevgiliyi unutanlara hatırlatıyoruz ki bunu zikretsinler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın bir takım melekleri vardır. Bunlar küreye ardı dolaşırlar. Nerede bir zikir meclisi görürlerse oraya toplanırlar. Melekler zikre iştirak ederler. Sonra zikir meclisi dağılır, melekler makam malumlarına varırlar. Allah sorar meleklere, neredeydiniz? Melekler derler ki ya Rabbi gecede gündüzde, semada artta, bilinen bilinmeyen her yerde her şey sana malumdur. Bir yerde olduğumuzu biliyorsun. Evet biliyorum ama sizden konuşayım ki kullarım duysun. Kullarım ne yapıyorlardı? Ya Rabbi seni zikrediyorlardı.
Peki beni niye zikrediyorlardı? Kişi sevdiğini çok zikreder, seni seviyorlar, onun için zikrediyorlardı. Peki benim cemalimi onlar görmüşler mi? Nasıl bana aşık olmuşlar? Ya Rabbi eşyayı, eşyadaki bulunan kudretini, kuvvetini, heybetini, satvetini, azametini görmüşler. Ve sana teslim olmuşlar ve aşık olmuşlar. Demek ki eşyadaki kudretimi, kuvvetimi, azametimi görmüşler, bana aşık olmuşlar. Ya beni görselerdi ne yapacaklardı? Bir kısmı da ya Rabbi senin celalinden korkmuşlar. Biz Allah'ı seviyoruz ama Hak Teâlâ bizi sevmezse bizim halimiz nice olur demişler. Celalinden korkuyorlar. Onları sevmediğinden korkuyorlar. İçlerinde şeyleri var, arzuları ve istekleri var senin aşkına. Kalplerindeki bulunan şüpheyi gidersinler. Onlara cemalimi göstereceğim. Ya Rabbi zikre iştirak etmeyen, oraya toplanan bir takım insanlar vardı. Onlar zikrullah'ı seyrediyorlardı. Bunlar hakkındaki muamelen ne acaba? Bunu da istiyoruz, öğrenmek istiyoruz ya Rabbi. Zikir meclisine gelip zikrullah'ı seyredenleri de zikredenlere bağışladım. Onlara da cemalimi bahşedeceğim, vaat ediyorum. Ha, öyleyse zikrullah'ta bulunan Allah'ı zikredenlerle zikri seyreden, zikre gelen kişiler de aynı ecre, aynı sevaba, aynı derecata malik olurlar.